Bir kayıt yapalım. Sinek yok. Yağmur var. Şimdi bu kaydı yapacağız. Sabahtan şimdiye dek paçalarımda, saçımda kaşıntılar. Hangi kaşıntılar? Hayvanları girişimize paspasın üstüne soktukları zamanki, penceremizin önüne diktikleri zamanki kaşıntılar. Aynı kaşıntılar ve o mikroskopik parazitler böyle daha önce çektiğim buradaki bok yığınından doğayı öldürüyor. Ağaçları döktürüyor. Aynı parazit tipi. Ormana bak. Diktikleri şeylere bak. Hiçbir işe yaramıyormuşlar. Yaban otuymuş hepsi. Hiçbir kullanım yok. Faydası yok. Sadece o hayvanlar değil, bunların gelip gezdirdiği tüm hayvanlarda bu var. Burada gezdirirlerken odamda hissettiklerimden belli ve nasıl çöle çevirdiklerini buraya, o da belli. O parazitler doğayı bitiriyor. Bakın burada çimenler biraz var. Fakat bu hayvanların takıldığı yerler, özellikle apartmanımızın önü çöl. Ve bu hayvanları çocukların oynadığı yerlere dayatıyor. Oradaki cani. Ve özellikle burada barınıyorlar o hayvanlar. Bakın nasıl çimenleri bitirmişler. Çöl gibi. Böyle işlemleri var. O kaşıntı veren alerji gibi parazitlerin. Çöl, çamur. Bir de bu şeylere karşıyız diye tehdit ediliyoruz.
Buraya sokuyorlardı.
Yusuf burada burada. Orada değil.
Tamam sen git.
Oradan yol yok.
Çocukların kazma, pardon kürek, kovayla oynadıkları yere dayatıyordular.
Ay gel. Hadi belki.
Ve bu parazitli hayvanları doğum hastanesine, gebe eğitimin önüne, tüm büfelere, dükkanlara dayatıyordular.
Yusuf.
Okulun dibine sıçtırıyordular ve karşı çıkıp uzaklaştırmaya çalışıyoruz diye tehdit ediliyoruz. Gece saat iki buçukta gel. Her çıktığımdan burada eskiden hazırdı. Uçan maymun olarak buradan gidelim.
Hayır gel bunun altında.
Hayır dedim.
Yusuf şapka sana yardım etme.
Şapkam var, yardım ediyor. Hala bok döşüyorlar çocukların yoluna.
Ay Yusuf güzel kapat.
Hala boklar.
Bunu söylüyor.
Hala boklar. Hepsi bu millet.
Yavaş kapatmış ya yeni söylüyor.
Evet, her ağacın bütün yol boyu dibine ve tabii ki kanalın oraya. Burada ve hemen hemen her yerde nasıl yolları boka boğdukları videolarımda. Şimdi <laughs> buyurun görün. Bu şeylerin hepsinin arkasındaki boklu akıl aynı. Her yılanın bir başı var. Bu da evimizin karşısındaki bok yığınından belli kim? Dergilerinden, medyasından koşturan ordudan. Mahallemi, çevremi temiz tutmaya çalışıyorum diye. E sen gece yarısı gel, gününü göreceğim. Kaşıntını gidereceğiz. <laughs> Sanki daha önce yaşamadık. Çok korktum be. Sadece bizim orada uğraşmıyor yani, tüm ilçede. Daha önce burada karşıma çıktı iki tane magandayla. Bu yuvaların faili odur ve tüm parazitli hayvanların bu sokakta ve çevrede, bütün mahallede. Bu pisliklerin faili odur ve işbirlikçileri.
Martılar bile yemiyor. Kaynamış kemik. Çöpte besleyeceğiz. Hepsinin faili odur. Bakın millet nasıl önlem almaya çalışmış. Çünkü dayatıyor. Ve bu zır deli cani seri katil tutuklanmıyor. Özellikle camilere, türbelere de dayatıyor. Bu türbede kaç tane hayvan vardı eskiden. Bakın kaynamış kemikler, pislik yuva, pislik pislik. Millet burada oturuyor diye. Hepsinin faili olur. Buraya bile yapıyorlar cemevi. Fakat bunlar dünden razı galiba. Bu caminin kıblesine, mezarlıkta boydan boya hayvan sürüleri, hepsi videolarda nasıl dayatıyorlar, yol bok. Bunlar ne Alevi ne bir şey bence. Bunların tarikatı satanizm. Kali'ye benziyor. Hindistan Kali örgütüne, tarikatına. İşleri suikast, cinayet. Böyle de görüntüsü var. Köpek gibi dilini uzatıyor. Fakat bahsettiğim e, tarikatlardan içine katmışlar mı yani? Uh, hayvanları seviyoruz. Yaratan, yaratandan falan filan Allah'ın ümmeti. Bize emanet etti Allah. Her türlü saptırma argümanları, düzmece. Bakın boklarda yerde fakat yağmur yıkamış. Pazar için hazırladılar. Bu camiye de yapıyordular. Kedili köpekli. Es geçtikleri cami yoktu. Tamam canım. Bu pazarda ben çekip yayınlamaya başlamadan önce tezgahların altı hayvan, yollar bok, tezgahın altı bok, sinek kaynıyordu.
Videolar da orada. İki kere boy abdesti aldım. Hala kurtulmuş değilim o kaşıntılardan. Cani satanist karının icabına bakılmalı. Daha, ondan daha önce videolarımda var. Bir Filistinli oturuyordu ikinci katta. Onun altına barınaklar döşedi. Hayvanlar, boklar, pislikler, artıklar, yemekler, küfler. Sonra onlar taşındı oradan. Bu da bunların Siyonist olduğunu gösteriyor. Sadece emlak yağmacılığı için değil. Bu müthiş bir şey yani. Böyle kasıtla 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 bu şeyleri yapanlar değil inceleme, tutuklanma, arka çıkılıyorlar. Karşı çıkanların baskınlarla, tehditlerle, hakaretlerle, iftiralarla, davalarla hayatını mahvediyorlar. Evet, aşağı indik. Nerede gezecek? Çocukların oyun parkında. Devasa bağırsaklı, kurtlu, boklu hayvanlarla. Nerede çıktı o köpek karşına senin?
Bana seni yine telefonla
İki tane mi?
Evet.
İki tane.
Bir tane.
Bir tane.
Hı.
Aha. Tesadüfen. Sonra sen ona daldın, benden kayboldun.
Sonra ben benim aleti bulmak istedim. Hepsini elimde tutmak gerekiyor.
Oo, bekle babam bekle.
Ben de korkarak anladı herhalde.
E, yanlış yola niye saptın, benden kayboldun ya?
Yalnız benimle tutmuş.
Her zamanki tesadüf. E, seni izlemiyorlar be. E, senin mahallenden, parktan belli. Burnunu uzatır uzatmaz. Bunlar örgüt değil. Buradan da geçerken evimizin önünden tırmanan demir boyu burada karşıma çıktı. Marketten çıkarken. Bunlar izlemiyor be. Parkta da kap, burada da kap.
Mama da koydu. Otur görsün diye dedim. Heh. Tamam, sağ ol.
Bir dursun orada. Ama onun zamanı değil ya.
Hı hı.
Hı. Bakalım paralar.
Piç piç piç. Oraya mı yuva kurdun?
Zaman ya.
Ee, izin verir bunlar. İzin verir be. Sünnet. E, kimin kedisi bu içerideki?
Sokak kedisi. Üşüyünce içeri giriyor.
Üşüyünce içeri alıyor. Hmm, sünnettir.
Ha, uzak. Uzak.
Kim kim getirdi, kim dayattı onu soruyor.
Kapı açıldıkça giriyor. Çok sağ olun.
Hı, kim dışarıda besliyor?
Ya.
Besliyor.
Aa, Yusuf yardım eder misin?
Müşterilerimiz de besliyor. Arkadaşımız da besliyor.
Hayır, onu belirli birisi besliyor.
Yusuf yardım yardım eder misin?
Ha, o kadar bilmiyorum efendim.
Bir kayıt yapalım. Sinek yok. Yağmur var. Şimdi bu kaydı yapacağız. Sabahtan şimdiye dek paçalarımda, saçımda kaşıntılar. Hangi kaşıntılar? Hayvanları girişimize paspasın üstüne soktukları zamanki, penceremizin önüne diktikleri zamanki kaşıntılar. Aynı kaşıntılar ve o mikroskopik parazitler böyle daha önce çektiğim buradaki bok yığınından doğayı öldürüyor. Ağaçları döktürüyor. Aynı parazit tipi.
Ormana bak. Diktikleri şeylere bak. Hiçbir işe yaramıyormuşlar. Yaban otuymuş hepsi. Hiçbir kullanım yok. Faydası yok. Sadece o hayvanlar değil, bunların gelip gezdirdiği tüm hayvanlarda bu var. Burada gezdirirlerken odamda hissettiklerimden belli ve nasıl çöle çevirdiklerini buraya, o da belli. O parazitler doğayı bitiriyor. Bakın burada çimenler biraz var. Fakat bu hayvanların takıldığı yerler, özellikle apartmanımızın önü çöl. Ve bu hayvanları çocukların oynadığı yerlere dayatıyor. Oradaki cani. Ve özellikle burada barınıyorlar o hayvanlar. Bakın nasıl çimenleri bitirmişler. Çöl gibi. Böyle işlemleri var. O kaşıntı veren alerji gibi parazitlerin. Çöl, çamur. Bir de bu şeylere karşıyız diye tehdit ediliyoruz. Buraya sokuyorlar be.
Yok burada burada. Orada değil.
Tamam sen git.
Oradan yol yok.
Çocukların kazma, pardon kürek, kovayla oynadıkları yere dayatıyordular.
Ay gel. Hadi belki.
Ve bu parazitli hayvanları doğum hastanesine, gebe eğitimin önüne, tüm büfelere, dükkanlara dayatıyordular.
Yok ya.
Okulun dibine sıçtırıyordular ve karşı çıkıp uzaklaştırmaya çalışıyoruz diye tehdit ediliyoruz. Gece saat iki buçukta gel. Her çıktığımda burada eskiden hazırdı uçan maymun olarak. Buradan gidelim.
Hayır gel bunun altında.
Hayır dedim.
Ne olsun şapka falan yardım etme.
Şapkam var, yardım ediyor.
Hala bok döşüyorlar çocukların yoluna.
Ay Yusuf güzel kapak.
Hala boklar.
Bunun karnı yok.
Hala boklar. Hepsi bu millet.
Yavaş tatlı bir şey yeni çok.
Evet, her ağacın bütün yol boyu dibine ve tabii ki kanalın oraya. Burada ve hemen hemen her yerde nasıl yolları boka boğdukları videolarımda. Şimdi <laughs> buyurun görün. Bu şeylerin hepsinin arkasındaki boklu akıl aynı. Her yılanın bir başı var. Bu da evimizin karşısındaki bok yığınından belli kim? Dergilerinden, medyasından koşturan ordudan. Mahallemi, çevremi temiz tutmaya çalışıyorum diye. E sen gece yarısı gel, gününü göreceğim. Kaşıntını gidereceğiz. <laughs> Sanki daha önce yaşamadık. Çok korktum be. Sadece bizim orada uğraşmıyor yani, tüm ilçede. Daha önce burada karşıma çıktı iki tane magandayla. Bu yuvaların faili odur ve tüm parazitli hayvanların bu sokakta ve çevrede, bütün mahallede. Bu pisliklerin faili odur ve işbirlikçileri. Martılar bile yemiyor. Kaynamış kemik. Çöpte besleyeceğiz. Hepsinin faili odur. Bakın millet nasıl önlem almaya çalışmış. Çünkü dayatıyor. Ve bu zır deli cani seri katil tutuklanmıyor. Özellikle camilere, türbelere de dayatıyor. Bu türbede kaç tane hayvan vardı eskiden. Bakın kaynamış kemikler, pislik yuva, pislik pislik. Millet burada oturuyor diye. Hepsinin faili olur. Buraya bile yapıyorlar cemevi.
Fakat bunlar dünden razı galiba. Bu caminin kıblesinde, mezarlıkta boydan boya hayvan sürüleri, hepsi videolarda nasıl dayatıyorlar, yol bok. Bunlar ne Alevi ne bir şey bence. Bunların tarikatı satanizm. Kali'ye benziyor. Hindistan Kali örgütüne, tarikatına. İşleri suikast, cinayet. Böyle de görüntüsü var. Köpek gibi dilini uzatıyor. Fakat bahsettiğim e, tarikatlardan içine katmışlar mı yani? Uh, hayvanları seviyoruz. Yaratan, yaratandan falan filan Allah'ın ümmeti. Bize emanet etti Allah. Her türlü saptırma argümanları, düzmece. Bakın boklarda yerde fakat yağmur yıkamış. Pazar için hazırladılar. Bu camiye de yapıyordular. Kedili köpekli. Es geçtikleri cami yoktu. Tamam canım. Bu pazarda ben çekip yayınlamaya başlamadan önce tezgahların altı hayvan, yollar bok, tezgahın altı bok, sinek kaynıyordu. Videolarda orada. İki kere boy abdesti aldım, hala kurtulmuş değilim o kaşıntılardan. Cani satanist karının icabına bakılmalı. Daha, ondan daha önce videolarımda var, bir Filistinli oturuyordu ikinci katta. Onun altına barınaklar döşedi, hayvanlar, boklar, pislikler, artıklar, yemekler, küfler. Sonra onlar taşındı oradan. Bu da bunların Siyonist olduğunu gösteriyor. Sadece emlak yağmacılığı için değil. Bu müthiş bir şey yani. Böyle kasıtla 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 bu şeyleri yapanlar değil inceleme, tutuklanma, arka çıkılıyorlar.
Karşı çıkanların baskınlarla, tehditlerle, hakaretlerle, iftiralarla, davalarla hayatını mahvediyorlar. Evet, aşağı indik. Nerede gezdirecek? Çocukların oyun parkında. Devasa bağırsaklı, kurtlu, boklu hayvanlarla.
Hı.
Nerede çıktı o köpek karşına senin?
Bana seninle telefonda konuş.
İki tane mi?
Evet.
İki tane.
Bir tane.
Bir tane.
Hı.
Aha. Tesadüfen. Sonra sen ona daldın, benden kayboldun.
Sonra ben benim aleti bulmak istedim. Hepsini elimde tutmak gerekiyor.
Oo, bekle babam bekle.
Ben de korkarak anladı herhalde.
E, yanlış yola niye saptın, benden kayboldun ya?
Yalnız benimle tutmuş. Olmamış.
Her zamanki tesadüf. E, seni izlemiyorlar be. E, senin mahallenden, parktan belli. Burnunu uzatır uzatmaz. Bunlar örgüt değil. Buradan da geçerken
Çünkü dikkatli var ama.
evimizin önünden tırmanan demir boyu burada karşıma çıktı. Marketten çıkarken. Bunlar izlemiyor be. Parkta da kap, burada da kap.
Mama da koydum. Otur görsün diye dedim. Heh. Tamam, sağ ol.
Bir durdun orada. Ama onun zamanı değil. Ya. Hı.
Bakalım paralar.
Pis pis pis. Oraya mı yuva kurdun?
Zaman
Ee, izin verir bunlar. İzin verir be. Sünnet. E, kimin kedisi bu içerideki?
Sokak kedisi. Üşüyünce içeri giriyor.
Üşüyünce içeri alıyor. Hmm, sünnettir.
Ha, uzak. Uzak hemen.
Kim, kim getirdi, kim dayattı onu soruyor.
Kapı açıldıkça giriyor.
Çok sağ olun.
Hı, kim dışarıda besliyor?
Bravo.
Besliyor.
Aa, Yusuf yardım eder misin?
Müşterilerimiz de besliyor. Arkadaşımız da besliyor.
Hayır, onun belirli birisi besliyor.
Yusuf yardım yardım eder misin?
Ha, o kadar bilmiyorum efendim.
Evet. Tekrar tesadüf. Kendisi yıkanmıyor diye hayvanlarla yatıp kalkıp başka insanların da yapmadığını zannediyor. Hav be. Çok tesadüflü hayatım var. Evet, o kadar çok ki park etme yeri hep aynı. O marketteki yaratığı da tanıyorum yani. Ben burada pislikleri kaldırırken dikkat et kalp krizi geçireceğim diye bağıranlardan biri. Balkonlardan birinde.